Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle bir memur yeri yapacağız. Az önce ben böyle bir yer yaptım. Bura hastane. Buralarda şeyler var. Buralarda işler var. Arkadaşlar, benim favori olduğum bunun içindeki şey ama bunun içindeki şey videonun sonunda göstereceğim bunun içindeki şeyi. Hadi memur yerin yapalım. Arkadaşlar, bu arada ben videomu diyandıra diyandıra yapacağım. Ve bunu koyunca olacak. Evet arkadaşlar, yaptım. Ve böyle olacak. Nereye yapacağım diyerseniz buraya yapacağım böyle. Hey, biliyorum videomu izlemek istiyorsunuz ama bir like'ını alırım. Çok emek verdik de. Hadi geçelim. Şimdi arkadaşlar, ben sanki buralarda bir şey gördüm. Göremedim. Evet, bu muydu? Aa, bu fırın gibi yer. Arkadaşlar, bana fırın lazım ama birazdan yaparım bunu. Aa arkadaşlar, sandalye isterim. Sandalye de koyalım arkadaşlar. Ama için yaptıktan sonra mesela içine şeylerini bulalım sonra. Arkadaşlar, ben çok şey ekleyeceğim ve geliyorum. Arkadaşlar, yaptım ve size sürpriz olarak gösteriyorum. Arkadaşlar, bir tane türbinimiz var. Böyle bir tane arabamız var. Böyle adamımız var. Böyle kırmızıları falan var. Evet arkadaşlar, böyle adam var. Buraya bakıyor, görüyor ki neler var. Yani suçlu falan var mı? Bu da otobüsçü gidiyor yani suçluları götürüyor. Yani hastahaneye götürüyor. Ve arkadaşlar, burada da hastahane var. Arkadaşlar, çünkü benim tuvaletim olmadı diye böyle bir şey yaptım. Mesela arkadaşlar bakın, böyle olabilir mesela. Burada sonra da gidip yatıyor. Öyle olabilir. Arkadaşlar, bu arada bu devrildi. Ben de onu yapamadım. Yapıyorum şimdi. Şimdi arkadaşlar yaptım. Ay arkadaşlar, burnum da akıyor. Evet arkadaşlar, yaptım. Bunu koyalım biraz buraya. Şimdi arkadaşlar, bunun peynirin içinden biliyorsunuz şey çıkıyor. Of. Al. Evet arkadaşlar, böyle şey yok. Ve yukarıdan bak.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi hastaneye gidiyoruz. Ve arkadaşlar böyle burada kıyafetler var. Burada adamlar var. Burada yani hasta var. Hastalar var. Arkadaşlar, dediğim gibi burada ne var? Ve son koyuyorum arkadaşlar. 3, 2, 1. Burada hekim eşyaları var. Şimdi arkadaşlar bunu çıkartıp bakacağım. Burası çok karanlık. Ve arkadaşlar böyle bir tane iksirimiz var. Böyle bir tane hapishane şeyi var. Yani bilmedim. Böyle bir tane arkadaşlar kulağa bakan var. Emzik var. Böyle emzik. Böyle bir tane iğne var arkadaşlar. Güzel. Ve arkadaşlar bunun kapağını görmedim arkadaşlar. Ona göre yüzüm kapattım. Yani. Şunları da koyalım arkadaşlar. Bakmadan koyuyorum arkadaşlar. Ve bunun içine koyup arkadaşlar ben burayı sakladım bundan sonra. Ve arkadaşlar buraya kapı olmalı ama ben kapı koyamadım çünkü kapım yok. Şimdi arkadaşlar ben hapishaneye geçeceğim. Bura hastalar, bura hapishane, böyle adamlar var. Burada arkadaşlar adamların kıyafetleri öyle, yani hastanelik adamların kıyafetleri var giymesi için. Böyle bir ayak kemik falan var. Arkadaşlar bunu görmüşsünüzdür. Gelin kanalıma bakın, bazı videolarda var bunu. Bunun ayağın bacağın olmasa da yoruma atabilirsiniz. Yoruma yazabilirsiniz. Arkadaşlar ben çok hatırlamıyorum ona göre. Şimdi arkadaşlar burada hastamız var. Arkadaşlar ben Roblox'u biraz seviyorum diye ona göre Roblox yaptım. Arkadaşlar böyle şeyimiz olursa tanıyorsunuzdur. Ağlıyor. Arkadaşlar arkasından da kağıt kes makas yapacağım. Ben arkadaşlar kağıt kuracağım, yapacağım. Oha, beni yendi. Şimdi arkadaşlar makas yapacağım. Oha, yeniyor lan. Şimdi ben taş yapacağım. O taş bilinmedi. Ben yine taş yapacağım. Oha lan, yeniyor lan. Arkadaşlar buna ne oldu lan? Tamam arkadaşlar bakalım. Burada arkadaşlar kırılabilen meyve var.
Yeni videolarıma bakabilirsiniz orada. Au, kırdım adamı lan. Allah rahmet eylesin. Ulan ananı. Arkadaşlar, olmuyor. Neyse arkadaşlar, bunun yerine bu otursun. Neyse. Arkadaşlar, bir tane hastamız öldü diye bu hakim oldu. Hekim oldu. Ve bu da. Evet arkadaşlar, ben de bunu böyle yemek. Arkadaşlar, yedim. Son halinde gösteriyorum. Ve bay bay.